Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Ee, Evet, e, hepiniz mutsuzsunuz. Ee, Bir an önce e, şu toplu sözleşmelerin bitmesini istiyorsunuz. Ee, Genel olarak yani bu işin e, Ağustos ve Eylül'e e, gider gibi düşünen arkadaşlarımız da var. Şimdi ben sizlere e, çok önemli e, bir iki konudan bahsedeceğim. Ve burada e, kamu çerçeve protokolünü bir kenara atacağız. E, önemli olan biliyorsunuz sizlerin e, toplu iş sözleşmesidir. Yani kamu çerçeve protokolü imzalansa bile sizin toplu iş sözleşmeniz imzalanmadan e, yine herhangi bir şekilde e, işleme girmiyor. E, kamu çerçeve protokolü öyle diyeyim ben size. Şimdi değerli arkadaşlar, bakın Temmuz ayında bütün her şey ortaya çıkacak. Nasıl çıkacak? Temmuz ayında mecburen toplu iş sözleşmesi imzalanacak yerler var. Milli Savunma Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, e, bunları bir örnekle size açıklayacağım. O zaman çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi Sağlık Bakanlığı'nın e, ilk oturumundan sonra işte uzlaşmazlık oldu. Daha sonra e, arabulucuya gitti ve şu an e, Yüksek Hakem Heyeti aşamasında. Yani bunu da azami olarak e, hani onların kendi aralarındaki e, işte toplantılar sonrasında bunun azamisi de aşağı yukarı Temmuz sonuna denk geliyor. Yani Sağlık Bakanlığı'nın toplu sözleşmesi Temmuz sonunda kesin imzalanacak. Nasıl imzalanacak bu? Yüksek Hakem Kurulu'ndan çıkacak kararla bağlanmış olacak. Yani e, Ağustos, Eylül gibi bir şey söz konusu değil. Bu garanti bir durum yani. Milli Savunma Bakanlığı da keza öyle. Onlar da Temmuz içerisinde toplu seçmeleri imzalanacak. Ağustos'a sarkma şansı yok. Çünkü yasal süreç, prosedür bu şekilde. O yüzden Temmuz ayında e, özellikle bu iki bakanlığın toplu seçmesi e, mecburen imzalanmak zorunda olduğu için Yüksek Hakem Heyeti'nde e, dolayısıyla kamu çerçeve protokolünü da bir an önce bitirip E, işte bunlar imzalanmadan e, açıklanması gerekiyor. E, bunlar önemli bilgiler. Yani e, buradan şu anlamı çıkarabilirsiniz. Kamu çerçeve protokolü imzalanma aşamasında şu anda. E, o teklif e, bugün mü gelir, e, yarın mı gelir bekleyip göreceğiz. E, dolayısıyla bu işi Ağustos'a falan sarkıtma şansları yok. Çünkü öyle olmuş olsa e, Milli Savunma Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı toplu sözleşmeleri imzalandığı zaman oradaki rakamlar ortaya çıkacak. E, aşağı yukarıda e, TÜHİS'le olan rakamların aynısı olacağı için e, kamu çerçeve protokolunda e, çıkacak olan e, rakamlar artık bir şey ifade etmeyecek. Peşinden onu da görmüş olacağız. Toplu iş sözleşmelerinde, yani yüksek hakemden çıkan e, toplu sözleşmelerinde e, bunu belirtmek istiyorum. E, bir de arkadaşlar e, son olarak da şuna değineceğim yine. Şimdi özellikle e, kamuda Hak İş ve Türk İş yetkili sendikalar, başka hiçbir e, sendika giremedi oraya. E, barajı da açtırmıyorlar. Şimdi bazen arkadaşlarımız diyor, e, başkan niye bu kadar topa sert giriyorsun, böyle çok uç konuşuyorsun. Bakın değerli arkadaşlar, ben bir sendika genel başkanıyım. E, bizim örgütlenmemiz lazım. E, tabii ki bu da üye ile oluyor. E, ben üye yaptığım zaman e, bunlar dediğim gibi böyle tankla, topla, e, mafyavari bir şekilde idareyi de arkalarına alarak e, yaptığımız üyeleri e, korkutarak, sindirerek, yalanla, karaktersizliklerle e, oradan istifa ettiriyorlar. Şimdi e, siz benim yerimde olsanız ne düşünürsünüz? Peki bunların ağa babaları, sizin haberiniz yok mu? Bu nasıl bir teşkilat kurmuşsunuz? Bir işçinin, bir emekçinin anayasal hakkını neredeyse elinden alıyorsunuz. Zorbalık yapıyorsunuz. Siz bizim yerimizde olsanız ne düşünürdünüz? Sizler bizim canımızı acıtırsanız bizler de size yüksek üst perdeden konuşuruz. Ve delilli, ispatlı bir şekilde konuşuruz. Nedir bu yaptığınız? Bu çocukları kandırarak, korkutarak tediye alamazsın, ikramiye alamazsın, o oldu, bu oldu. Yakışıyor mu bunlar sizlere? Susalım mı yani? Ses çıkarmayalım mı? Bir karaktersizlik yaptığınız zaman karaktersizsiniz demeyelim mi yani? Adil, adil dövüşün, adil, adi dövüşmeyin. Siz de hizmet edin. Emekçiyle ilgilenin. Bir sorunu, bir sıkıntısı varsa onu çözün. Toplu sözleşmesi masasında o ceza cetvellerini yükselteceğinize mali ve özlük olarak çok güzel haklar alın. Ama siz ne yapıyorsunuz? Emekçinin dayanağı olacağınıza tam aksine tehditkar bir hale gelmişsiniz.
Yani bazen e, bu bazı sarı alanın adamları o kadar haddini aşıyorlar ki yani anayasal bir suç işlediğinin farkında değil ya. Öyle kolay mı yani? Birim sorumlusu olduğunuz, bilmem şef olduğunuz veyahut da e, idare eden birisi olduğunuz. Bu sarı ağalarla işte onların idarecisi olduğunuzda özellikle üye üyelikten sizden istifa ettiği zaman, bize geçtiği zaman hemen mobbing ve baskıya başlıyorsunuz. Görev yerini değiştiririm. İşte yani böyle öyle tipler varken maaş alamasın diyen var ya, iş akdini fesih olan diyen var ya. Şimdi bu yalan ve dolanları atanlar, bu emekçiyi bu şekilde kandıranlar, evet, kim? İki yetkili sendika var kamuda. Üçüncü birisi yok. O yüzden Hak İş ve Türk İş çatısı altında idarecilik yapan, neyse artık e, temsilcilik yapan, şube başkanlıkları yapanlar, iyileri tenzih etme kaydıyla. Bu yaptığınız ayıp değil mi? Hangi kanuna kitaba sığar yaptığınız sizin? Ömür boyu, sonsuza dek siz mi kalacaksınız bu yetkide? Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. <clears throat> Değerli arkadaşlarım, değerli emekçi kardeşlerim. Yani e, umarım beni anlamışsınızdır. Çünkü başka türlü olmuyor. Biat mı edelim, eyvallah mı edelim? Yani gelsinler e, işçilere baskı ve mobbing yaparak kendi üyeliklerini devam ettirip saltanatlarını devam mı ettirsinler? O yüzden bana çok yormayın bazen. Yükseldiğim zaman. Ben her zaman derim, efendi insanın, emeğin, garibanın, mazlumun önünde saygıyla eğilirim. Ama kendini bir şey zannedenler de lütfen haddini bilsinler. O zaman her şeyi bırakalım, ülkeyi de terk edelim gidelim. Siz de ömür boyu bu şekilde sendikacılık yapın. Yedi sülalenize, çocuklarınıza servet bırakın. Evet arkadaşlar, toparlıyorum. Temmuz'da bu iş bitti. Videonun başında açıkladım size. Ağustos ve Eylül'ü düşünmeyin. Ee, bugün bakalım gelişme olursa yine buralardayız.